Mazota zam geldi deyince ne diyordu? Beni ilgilendirmez ki. Ben zaten elli liralık alıyorum. Al sana elli liralık mazot. Al sana elli liralık mazot. O bana ne zaten elli lira alıyorum diyen elli liraya artık bir litre mazot alamıyor. Burası da gitti. Ama ona ona sen iki bin on sekizde Tayyip Bey'e oy verdin, biz yapma dedik. Biz dedik ki bu tek adam rejimi Türkiye'ye iyi gelmez. Tayyip Bey gelirse ekmek küçülür, zamlar gelir. O dedi ki verin yetkiyi, görün etkiyi. Bakalım nasıl düşüreceğim enflasyonu, ucuzlatacağım hayatı, nasıl düşüreceğim faizleri, doları, euroyu, mazotu, benzini nasıl indireceğim görürsünüz. Yetkiye ihtiyaç var. Verdiler yetkiyi, gördük etkiyi. Bu